Merhaba, herkese iyi akşamlar. Network TV ekranlarına hoş geldiniz. Ben Bengisu Damla Küçük. Günümüzde yaşanan dünya genelinde pandemiden dolayı biz de gerekli önlemleri almak gereğiyle yayınlarımıza evlerden devam etmeye karar verdik. Bugünkü konumuz bilişsel modelleme. Bugün yayınımıza Başkent Üniversitesi'nden Profesör Doktor Dorukhan Bozkurt bize gerekli bilgileri vermek için bizi kırmayıp yayınımıza katılmıştır. Merhaba Dorukhan Bozkurt.
Merhabalar, iyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Bugün bilişsel modelleme konu hakkında bildiklerimi size aktarmaya çalışacağım elimden geldiğince. İsterseniz başlayalım.
Tabii, buyurun.
Bilişsel modelleme, kullanıcıların görevlerini nasıl yaptıklarını psikoloji deneyleri ve prensipleriyle gerçekleştiren hesaplamalı modelle analiz eder. Kullanılabilirlik yaklaşımlarını bilişsel bilimler ile zenginleştirir. Kullanıcının bir görevini ne kadar zamanda yapacağını, kullanıcının görevlerini hangi adımda gerçekleştirdiğini gösterir ve uygulamaların nasıl daha iyileştirilebileceğini gösterir. Tasarım kararlarının alınmasına destek olur ve tasarımın karmaşık sorunu noktalarını ortaya çıkarır. Evet, bilişsel modellemenin ana başlıkları bunlardır. Şimdi size veriyorum sözü.
Çok teşekkürler. Çok sağ olun. Evet, ben de şimdi sizlere bilişsel öğrenmenin ne demek olduğunu, kaça ayrıldığını ve bu kavramların neler olduğundan bahsedeceğim. Bilişsel öğrenme, organizmanın algılama, hatırlama ve düşünme gibi bilişsel süreçler aracılığıyla öğrenmesidir. Bu öğrenme durumunun özelliği, yeni bilgilerin depolanması ve eski bilgilerin yeni anlamlar ve bağlar kazanmasıdır. Bilişsel öğrenme üçe ayrılıyor. Gizli öğrenme, model alarak öğrenme ve kavrayarak öğrenme. Gizli öğrenme, bilişsel öğrenmenin bir türlü gizil halidir. Yani gizlenmesi halidir. Gizli öğrenmede öğrenme süreci içindeki organizma öğrendiklerinin farkında değildir. Çünkü ortamda öğrendiklerinin ortaya çıkmasını sağlayacak bir motivasyon kaynağı yoktur. Bu kaynak ortaya çıkar çıkmaz gizli bilgilerde açığa çıkar. İkinci olarak model olarak öğrenme. Bir kişinin başkasının bir şey söylediğini duyup ya da yaptığını görüp onu taklit etmeye çalışması model olarak öğrenmedir. Mesela bebeklere örnek verebiliriz. Bizim yürüdüğümüzü görerek onların da yürümeye başlaması, bizim onlarla konuşmaya çalışarak onların da konuşması ve söylediğimiz kelimelerin tekrar etmesi model alarak öğrenmeye örnek verebiliriz.
Modelin benzerliği. Model alarak öğrenmede en etkili faktörlerden biri modelin kişiyle olan benzerliğidir. Çocuklar özellikle sosyal iletişimi başlangıçta çevrelerindeki yetişkinleri model olarak öğrenirler. Modelin önemi. Model olarak öğrenmede kişi belli bir davranımı yapmayı, aynı davranımı yapan başkalarını gözleyerek öğrenir. Bu nedenle model önemlidir. Eğer kişi kendine uygun olmayan modeller seçerse uygun olmayan davranışlar tercih eder. Model olarak öğrenmede pekiştirme süreci vardır. Ve üçüncü olarak kavrayarak öğrenme. Kavrayarak öğrenmede bilişsel öğrenmenin bir başka türüdür. İnsanlar daha önce karşılaşmadığı yeni ve karmaşık durumlarda ilişkileri içsel olarak bir anda kavrarlar. Örneğin problem çözümünde epeyce uğraşıldıktan sonra aniden parçalar arasında yeni bir ilişki görülerek çözüm bulunur. Buna puzzle yapmayı örnek olarak verebiliriz. Kırmızı, insanlar tarafından kırmızı ev, kırmızı elbise, kırmızı araba için kullanılır. Zamanla kırmızı kelimesinin sadece kırmızı renkle ilgili olduğu ayırt edilebilir. Kırmızı olma özelliği benzer varlıkların ortak özelliği olarak kavranır ve bu kavram her kırmızı nesne için kullanılır. Bilişsel öğrenmenin bir türü de motor öğrenmedir. Motor öğrenmede söz konusu olan bir davranışın nasıl daha hızlı, nasıl daha doğru ve hatasız olarak yapılacağıdır. Bunun için de alıştırma gereklidir. Motor becerilerde çevre, bedensel üç uyarıcılar ve yapılacak iş arasında bağlantı olmalıdır. Motor öğrenme zamanla ve biçimlendirmeye yakından ilgilidir. Motor öğrenmede zamanlama çok önemlidir. Kişiye o davranımı öğreten biri varsa öğrenme kolaylaşır. Öğreten kişinin yapacağı açıklamalar biçimlendirme işlemini hızlandırır. Daha sonra çeşitli uygulamalarla davranış pekiştirilir. Mesela bisiklet sürmek. Biz hepimiz bisiklet sürmeyi belli birisinin öğrenmesi ya da kendi çabalarımızla bir süre sonra başararak bunu öğrendik ve bunu uzun süreli hafızamıza kaydettik. Ve şu an Profesör Doktor Dorukhan Bozkurt'a bağlanıyoruz.
Teşekkür ederim. Bence gayet iyi özetledin. Yani ben öyle düşünüyorum. Ben de şimdi bilişsel modellemenin iki tane modelini anlatacağım sizlere. Birincisi KLM Keystroke Level Model. 6 tane operatörü var bu modelimizin. Birinci operatörümüz motor operatörler. Bunun alt başlığı 4 tane. Onları açıklayacağım şimdi size. Keystroke alt başlık birincisi olan. Keystroke tuşa basma. Pointing fareyi ekrandaki bir nesneye götürmek. Homing klavye ya da başka bir cihaza ellerimizi götürmek. Drawing bir grid üstünde çizgiler çizmek. İkinci operatörümüze geçiyorum. Bilişsel yani mental operatörler.
Mental bir fiziksel hareketi yaparken bilişsel hazırlık yaptığımız operatörümüzün alt başlığıdır. Sistem tepki operatörü ise response time, yani sistemin tepki süresi. Evet. Şimdi KLM Keystroke Model'ı anlattım size. Cogtle'ı anlatacağım şimdi. Cogtle, KLM Keystroke Level Model temelli modelleme aracıdır. Cogtle, kullanıcı arayüzü prototip aracı aynı zamanda. Üretilecek bir prototip arayüzü kullanıcıların nasıl davranacağını nicel verilerle tahmin etmeye çalışır. Cogtle, kullanıcının el ve bilişsel davranışlarını deneyimli kullanıcı açısından tahmin edip ortalama görev yapma süresini hesaplar. Tekrar kullanılabilen tasarım mock-up'ı üretir. Bu yolla tasarım ya da kullanılabilirlik ekibine geri bildirim sağlar ve farklı tasarım modelleri üretip bunların performanslarının karşılaştırılmasını yapabilir. Rakip ürünleriyle karşılaştırma yapılabilir. Ürünleri geliştirme sürecinin en başında nihai ürünün kullanım ve süresi ve verilerini tahmin edebilir. Benim anlatacağım modeller bunlar. Tekrar Bengüsü'ye bırakıyorum.
Tamam hocam. Dedikleriniz için çok teşekkürler. Şimdi de sokak röportajı yapamadığımız için hattımıza birisi bağlandı hocam. Bir seyircimiz bağlandı. Bilişsel modelleme hakkında daha çok fikir sahibi olmak istiyormuş ve size soracağı sorular varmış.
Tabii ki.
Şimdi hattımıza bağlanıyoruz. Evet, şimdi sokak röportajı yapamadığımız için seyircilerimizden mesajlar aldık ve bir kişiye bağlanıyoruz. Hocamıza sorması gereken sorular varmış. Şimdi Dilara Çolaklar'a bağlıyoruz sizi. Merhaba, hoş geldiniz.
Hocam merhaba, ben Dilara Çolaklar. İzmir'den bağlanıyorum yayınınıza. Başkent Üniversitesi'nde Muhasebe ve Finans bölümündeyim. Bilişsel modelleme hakkındaki bilgilerinizi anladım. Bir de bilişsel modellemenin avantaj ve dezavantajlarından bahsedebilir misiniz?
Tabii ki.
Hocam sözünüzü kesiyorum, kusura bakmayın ama ben size yayınınıza katılmadan önce bilişsel modellemenin avantajları hakkında birkaç bilgiye sahip olmuştum. İstiyorsanız avantajlarını ben açıklayayım.
Tabii ki buyurun lütfen.
Çok teşekkürler. Bilişsel modellemenin avantajları arasında tasarımın en erken aşamasından itibaren kullanılabilir olması, kısa sürede ve düşük bir eforla yapılabilir olması, düşük bir maliyete sahip olması, farklı tasarımların karşılaştırmayı sağlaması, ücretsiz yazılıma sahip olması, ufak değişiklikler yaparak Ufak değişiklikler yapılarak değişikliğin karşılaştırılmasının sağlanması ve rakip firmaların daha çabuk görülmesinin sağlanmasıdır. Evet hocam, şimdi size dezavantajlarını alabilirsek çok iyi olur.
Tabii ki. Dezavantajları ise deneyimli kullanıcı davranışlarını modeller, bilişsel modelleme. Bireysel farklılıkları yaratır aynı zamanda ve kullanım hatalarını dikkate almaz. İdeal süreci modeller. Dezavantajları da bunlardır. Evet Dilara Hanım, şimdi size bir soru yönelteceğim. Bu soruyu neden yönelttiğimizi şimdi açıklamayacağız size. Daha sonra açıklayacağız.
Hı hı.
Size 6 tane sayı vereceğim. Aklınızda tutabildiğiniz kadar tutmanızı istiyorum. Başlıyorum, hazır mısınız?
Evet.
6, 17, 13, 3, 11 ve 21.
Tamamdır.
Tamam. Bengisu Hanım.
Çok teşekkür ederiz ikinize de. Dilara Hanım, sana ilerleyen dakikalarla yeniden bağlanacağız. Evet, Dilara Hanım'a katıldığı için teşekkür ederiz. Şimdi hocam size birkaç tane sorum olacak.
Tabii buyurun.
Müsaade ederseniz. Bilişsel modellemeyi az çok anladık. Şimdi bilişsel davranış hakkında birkaç soru sormak istiyorum. Bilişsel davranış değiştirme nedir?
Bilişsel davranış değiştirme hem bilişsel hem de davranışsal öğrenme prensipleri içeren bir müdahale yöntemi. Aslında bilişsel davranış değiştirme şu üç varsayımı içeren teorik ve pratik yaklaşımları temsil eder. Birinci yaklaşımımız bireyin davranışları bireysel olaylara göre belirlenmesi. İkinci yaklaşımımız ise bilişsel olaylardaki bir değişim davranışta da değişikliğe neden olur. Üçüncü yaklaşımımız birey kendi öğrenme süresince aktif bir katılımcıdır. Kısacası bilişsel davranış yaklaşımı bireylerin kendi davranışlarını izleme ve yönetmede kendi kapasite ve tercihlerinin etkili olduğunu kabul eder. Bilişsel davranış değiştirme budur.
Çok
Şimdi sana aktarayım ben.
teşekkürler hocam. Çok sağ olun. Bizi bilgilendirdiniz bu konu hakkında da. Benim bir tane daha sorum olacak size müsaade ederseniz.
Tabii ki.
Bu Keystroke Level Model hakkında konuştuk. Ben de bildiğim kadarıyla Keystroke Level Model bilişsel verilerin kullanılarak ortaya koyduğu ilk ve en temel GOMS tekniği olarak geçiyor anladığım kadarıyla.
Evet, evet doğru.
Peki bu GOMS tekniği hakkında bilgi verebilir misiniz bize?
Evet, size GOMS modeli hakkında bildiklerimi aktarayım. Bir GOMS modeli belirli hedeflere ulaşmak için kullanılan yöntemlerden oluşmaktadır. Bu yöntemler daha sonra en düşük seviyede operatörler tarafından oluşturulmaktadır. Operatörler kullanıcı gerçekleştiren ve belirli bir uygulama süresi atanan belli adımlardır. Bir hedef birden fazla yöntem ile elde edilebilir. Daha sonra seçim kuralları uygun yöntem belirlemek için kullanılır.
Hedefler elde edilebilir ve bu gerçekleştirilebilir hangi olası yöntemler kümesi olup olmadığının tespiti için olan ve bir halden tanımlanan sembolik yapılardır. Yani GOMS tekniğinin özeti budur. Aktarmaya çalıştım bildiğimce. Teşekkür ederim.
Teşekkürler hocam. Şimdi arkadaşlarım GOMS'un tekniği hakkında avantajları ve dezavantajları hakkında birazcık bilgi sahibi olmuşlar. Onları aktarayım ben müsaadenizle. GOMS'un avantajları arasında GOMS'ta kullanıcı modelleme yaklaşımı güçlü ve zayıf yönleri vardır. Bu durumda insan-makine arayüzü etkileşimini ölçmek için en doğru yöntem değildir. GOMS ile kolayca belirli bir etkileşim tahmini hızlı ve kolay hesaplanabilir. GOMS'un dezavantajları arasında GOMS sadece yetenekli kullanıcılar için geçerlidir. Hatalı başlayanlar veya veri değiştirme için çalıştırılmaz. Ayrıca sistemi kullanmadan daha uzun bir süre sonra sistem kullanılınca kullanıcının öğrenmesi için geçerli değildir. Yani daha zorlanır. Başka bir büyük dezavantaj ise yetenekli kullanıcıların hata yapması. GOMS'ta hataları dikkate alınmaz. Kullanıcı kişilikleri ya da örneğin engelliler için fiziksel kısıtlamalar GOMS'ta modellerin hiçbirinde hesaba verilmez. Yani hesaba katılmaz. Tüm kullanıcılar aynı olduğu varsayılır. Evet hocam, size şimdi benim aktaracağım şeyler bu kadar. Çok teşekkür ederim size de.
Ben teşekkür
Şimdi Dilara Hanım'ı tekrar hatta alalım. Hocamızın sorduğu soruya cevap verecek kendisi.
ederim.
Evet, şimdi Dilara Hanım'a tekrar bağlanıyoruz. Hocamızın sorduğu sorunun cevabı için tekrardan onları ekrana alalım.
Evet Dilara Hanım, merhaba.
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 Size saydığım rakamları sırasıyla bana tekrar sayabilir misiniz?
Hatırladığım kadarıyla 6, 17, 13, 43, 21. Bu şekilde hatırlıyorum.
Evet, işte biz buna bilişsel modellemede hani kısa süreli hafızaya yedekleme diyoruz. Çünkü belli bir zaman geçtikten sonra bu saydığım 6 sayıyı hatırlamak biraz güç oluyor herkes açısından. Yani hafızası çok üst düzey insanlar bunu ancak böyle aklında tutabilir sırasıyla. Biz bunu size göstermek istedik. Bunun için böyle bir soru tercih ettim. Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederiz.
Ben.
Çok sağ olun. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.
İyi günler.
İyi günler.
İyi günler. Evet, Dilara Hanım'a teşekkür ederiz. Yayınımıza katıldığı ve bize sorular sorduğu için.
Hocam çok teşekkür ederiz sorularımıza cevap verdiğiniz için, yayınımıza katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim.
Bu kötü günlerimizde evlerimizde kalalım lütfen. Hepinize sağlıklı günler diliyorum.
Evet, bu zor zamanlarda evimizde kalmamız önemli. Zaten koronaya karşı elimizde çok büyük bir koz var. O da yakalanmamak.
<laughs> Network TV'den hepinize hoşça kalın.
Havasına, suyuna,
İyi akşamlar.
Görüşmek üzere.
taşına, toprağına, bin can feda bir tek dostuma. Her köşesi cennetin, ezilir yerler için, bir başkadır benim memleketim.
Merhaba. <laughs>
Ya profesör doktor deyince benim bütün ciddiyetim gidiyor ya.
Dorukhan ben seni kapatsam mı? Ne yapsam ya?
Hadi tam başla hadi.
Bizi kırmayıp yayınımıza katılmış.
Ya niye gülüyorsun? Niye? Niye gülüyorsun ya? Bak tam kendimi soktum moda. Gitti gitti.
Tamam. Yayınımıza katılmıştır.
Dur neye önümüze katılmıştır gitti oralar.
Tamam ben okuyorum şimdi. Bilgileri vermek için bizi kırmayıp yayınımıza katılmıştır. Dorukhan niye gülüyorsun? Her şeyi berbat ettin.
Of.
Gerçekten ağlayacağım. Gülme.
Akşam 10'a kadar yaparsınız bu işi.
<laughs>
Hadi.
Ağlayacağım. Ağlayacağım. Gülme. Başlıyoruz. Tamam. Hayır, ne yanlış söyledim. Tamam bir daha. Tamam. Artık bu son. Bu son başlıyoruz. Arkadaşlar ben bu kanalda devam edemeyeceğim galiba artık.
Yönetmen atsın şunu ya buna. İşveren. Borukan dedim ya.
Furkan demedim.
Borukan.
Tamam. Tamam bak yapacağım bu sefer. İnanıyorum. Gerek yok.
Borukan.
<laughs> Tamam hadi 1 2 3 başlıyoruz. Dorukhan gülme ya. Ha? Bir şey söyleyeceğim.
Yazmayan bir şey acaba nasıl uydurdum?
Gayet iyi. Ha?
Allah kafama vuracağım.
Evet sallıyor. <laughs> Böyle böyle. Tamam. Olmadı. Olmadı.
Acaba canlı yayında olsak ne yapacağız?
Zormuş işler ya biliyor musun? Biraz zormuş yani. Çok kolay değil.
Böyle.
Sizin gibi ünlü bir profesör doktorun.
Ya yapma ya yapma. Yapma ne güzel gidiyoruz bak ya. İlk defa bu kadar uzadı bak. Daha burayı kestik.
Gizli öğrenme değil. Gizli öğrenme değil. Gizli öğrenme değil. Gizli öğrenmeye çıkacağım ilk başta. <laughs> Tamam. Ben bu cümleyi asla kuramıyorum. Neden böyleyim? Asla kuramıyorum. Tamam devam ediyorum. Sürekli böyle yapıyor.
Kim? Kim var? Ben.
Evet böylesin sürekli bak. <laughs>
Ha, iyi.
Bu hepimizin başarısı. Bunu kutluyoruz. Bir saniye. Nerede? Dorukhan gözlüğünü tak. Bunu kutlayacağız. Dorukhan hazır mısın? Eğlenmeye. Bekle takacağım.
Evet, iyi dikkat.
Bir de profesörün düştüğü duruma bak.
Ne?